Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat kırmızı yapmıştım biliyorsunuz. Bugün de 24 saat pembe yapacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle buradaki hareketimi kapatıyorum. Buradakine giriyorum. Ten rengimi böyle yapıyorum. Üst bölümümüze geldiğimizde pembe en çok olan şey almak istiyorum. Bu olabilir. Ya da şu. Şu da olabilir. Ya da bu. Hemen şimdilik bunu yapmak istiyorum. Altıma da böyle bir tane pembeli bir şey alacağım. Bakayım. Nasıl? Yok ya, bu güzel olmadı. Bakayım şu. Bu da çok kaba gibi durdu biraz. Bu hiç güzel değil. Şu. Kesinlikle bu çok güzel. Saçıma da şu saçı kullansam mı? Yoksa bu mu? Şu da varmış. Bu çok kısa. Bu olabilir. Yüz ifademize de bir bakalım. Bakalım. Şu olabilir mi? Bu şeytana uyar. Bakalım başka ne varmış. Şu olabilir mi? Olabilir. Ruju da pembe. Evet, şimdi gidip ev alacağız. Buradaki eşyalarımı da kapatayım ben. Bakayım pembe bir şey var mı? Pembe olarak bir kart var, kredi kartı. Başka da bir şey yok pembe olarak ama kesinlikle telefon alacağım. 24 saat yeşil yaptığımda en azından para bile alırım. Yani oyundaki paradan alırım. Şimdi gidip bir tane ev alacağım. Evimi kapatayım. Hangi komşulu bir tane ev olsun. Onu istiyorum. Burası nasılmış? Yok artık. Ne diyorlar ya? Bu neymiş ya? <laughs> Ne yapıyorlar şu anda?
Neyse bizi ilgilendirmiyor. Robux'la almışlar bir tane şey. Bilemedim ki hangi ev alayım. Şu mu, şu mu, şu mu, şu mu? Hangisi? Kim? Bu. Ama bu pek güzel değil. Yok, bunu almayacağım. Şu evi alacağım. Bu evin bankasının yerini bilenleriniz var mı? Ben bilmeyenler için size göstereceğim. Şimdi buradan buradaki girişin oradaki havuza gidiyoruz. Nehir gibi bir yere. Şöyle. Bir saniye giremedim. Evet arkadaşlar, girdik. Bu taraflarda bir yerdeydi. Şu tarafta mıydı? Neredeydi? Aynen. Gir, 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 gir. Aynen girdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bankanızı açık tuttuğunuzda kimse sizin bankanızı patlatamıyor. Gördüğünüz gibi paralar. No no no, bir sürü paramız var. Neyse parayı kapatalım çünkü pembe değil. Gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Evet, tamamdır. Buradan da çıkacaksak hemen buradan çıkalım. Şurada ilk yerde sanırım. Evet, buradan da çıkıyoruz. Bu şekilde. Ama tabii ki de evin dışına çıkıp ev kapalı gibi gözüküyor. Neyse biz kapatalım. Şimdi oldu mu? Ha evet, şimdi oldu. Şimdi evimizin rengini pembe yapacağız. Evet, bu pembe. İşte 24 saat pembemizi diye yaptık. Adımı buradan hemen Ceylin yapacağım. Sera Varol'a benzedim ama. Ceylin yaptım. Ve bunu da tabii ki de 24 saat pembe olduğu için pembe yapacağım. Evet. Burada adım pembe gözükmüyor. Neden?
Burada öyle gözüküyor mu? Evet, burada böyle gözüküyor. Neyse kalsın. Şimdi gidelim bakalım. Şehrimizde ne varmış? Şimdi bakacağım. Bisikletimizden pembe varmış. Bunu alacağım. Aa, burada birisi varmış. Miraç diye. Yaşı da 19'muş. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir soru sordu. Ona cevap verdim. Gitti. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Pembe bir şey var mı? Lütfen pembe bir şey olsun. Aslında istediğim saçı yapıp onun rengini değiştirebilirdim. Tamamen bir pembe oldum. Ama ara sıra da beyazlar var. Neyse. Hadi bakalım. Pembe hiçbir şey yok. Çok güzel. Bir tane de banka patlatalım mı? Hadi bir tane de banka patlatalım. Şuradan küçülelim. Yine görmüş olursunuz hem de. Banka patlatmanın nasıl olduğunu. Şimdi hemen neyse. Arkadaşlar böyle eviniz varsa bir eve ışınlanacaksınız. Burada Home Jumps diyor. Oradan hemen burada bulabilirsiniz. Şimdi bakalım Robux veya Robux'suz bir ev var mı? Bina da geldi. Binaya girelim. Bir tane adı neymiş kızımızın? Unicorn'muş. Unicorn diyor. Eşyalarımızı zaten biliyorsunuzdur. Hemen buradan bir tane poşet ve neredeydi? Bir tane bankala bomba. Evet, şimdi inşallah gelmez. Evin içinde de varsa 2 saniyede biz ne olduk? Banlandık. Gireyim. Gireyim ben buraya. Giremiyorum. Neden? Neden? Neden acaba?
Şu telefonu kapatayım bir ben. Şuradan. Arkadaşlar eğer onunla giremediyseniz şununla giriliyor sanırım. Şu. Ben bununla da ara sıra giriyorum. Uzaklaştırdı beni. Arkadaşlar bununla giriliyor. Allah bismillahirrahmanirrahim. Evin sahibi orada ya Rabbim. Lütfen beni banlamasın. Hadi ablacığım 2 saniye bankanı patlatıp çıkacağım. Senden çok fazla bir şey istem. Arkadaşlar. Oyundan çıktı. Yok artık. Öf ya, neden oyundan çıktı? Neyse biz de başka bir tane banka patlatırız. İkide bir buraya giriyorum ben. Sanırım takipçim veya izleyenim bilmiyorum ama abone olmadan seni alamam. Ben takipçilerimi ve benim kanalıma abone olanları alıyorum. Evet. Arkadaşlar videomu da bitireceğim birazdan. Evin kapısı açık ama tabii ki de evin sahibi evin içinde. Hemen şuradan gizlice. Evet, evin içinde. Hadi. Hadi hadi lütfen. Neredeydi bu evin bankası? Şuradaydı. Bu odada o. Bu odada. Aynen bu odada. Hemen patlatıp arkadaşlar çıkacağım. Patlat. Ben korktum patlatamadım diye. Şu an paraları yanına fırlata fırlata çıkacağım. Evet, evimizin sahibi, evet. Bankamı patlattım. Senden buradan özür diliyorum. Neyse kaçalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.